Saçlarını kimler için bölük bölük yapmışsın? Saçlarını ruhumun evliyalarınca örülen, tarif edilmez güllerin yankısı gözlerin, gözlerin kaç kişinin gözlerinde gezinir? Sen kaç köşeli yıldızsın? Fabrika dumanlarında resmin, kirli ve temiz haritaları doldurmuşsun. Hatırasız ve geleceksiz bir iç deniz gibi aşka veda etmiş topraklarda durmuşsun. Benim, benim geçmiş zaman içinde yan gelip yattığıma bakma. Ben geleceğin kara gözlü zalimlerindenim. Bir tek köşen bile ayrılmamışken bana, var olan ve olacak olan bütün köşelerinin sahibi benim. Ben geleceğin kara gözlü zalimlerindenim. Sen kaç köşeli yıldızsın? Evlerinin içi ayna döşeli, ayna, hatıra, gözler ve sevmek. Benim aşkım bin bir köşeli, ah, bin bir köşeli. Bir köşe gidince bin köşe yeniden gelecek. Ayna, hatıra, gözler ve sevmek. Evlerinin içi kabartma bahar, köşelerde keklik gibi bakıp duran saksılar, halıları öpe öpe nakış yapar, nakış gibi ayaklar. Siz söyleyin, siz söyleyin, insan seve seve ölmez ne yapar? Köşelerde keklik gibi bakıp duran saksılar. Evlerinin içi yeni güllerden, görülmemiş güneşleri, görülmemiş gözlerine getiren. Sağ köşedeki entari, sol köşedeki şapka, beni katil suların ortasına bırakan, katil sular, güneşi gözlerinden götüren. Evlerinin içi gurur döşeli, benim aşkım bin bir köşeli, ah, bin bir köşeli. Sen geldin, benim deli köşemde durdun.
Bulutlar geldi, üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet, saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi, altında durduk. Konuştun, güneşi hatırlıyordum. Gariptin, yepyeni bir sesin vardı. Bu ses öyle benim, öyle yabancı. Bu ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı. Dişlerin, dişlerin öpülen çocuk yüzleri, güneşe açılan küçük aynalar, sert içkiler, keskin kokular dişlerin, içinden geçilen küçük aynalar. Ve güldün, rengarenk yağmurlar yağdı. İnsanı ağlatan yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan kalbi kadar sıcak, yaralı bir ceylan kalbi gibi içli bir sesin vardı. Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi, üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin.